Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizlere güzel bir duyurum olacak. Bu ay sizlere hellcase üzerinden 400 dolar değerinde Stiletto Knife Doppler Factory bir çekiliş yapıyorum. Bu çekilişe katılmak için öncelikle videonun açıklama kısmındaki linkten direkt siteye gidiyorsunuz. User Giveaways kısmına tıklıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Burada benim tarafımdan başlatılmış olan 400 dolar değerindeki Stiletto Knife Doppler çekilişini buluyorsunuz. Siz de burada Join Now yazar tıklıyorsunuz. Burada yapmanız gereken iki tane adım var. İlk adım 0.30 dolar değerindeki Milspec kasasını açmak. Bunu zaten bedavaya açabiliyorsunuz. Az sonra göstereceğim. İkincisi de XM1NN koduyla 5 dolarlık bir bakiye yüklemeniz, herhangi bir yöntemle fark etmeksizin. Hemen geliyorsunuz, buradan refill'e tıklıyorsunuz. Buraya XM1NN kodunu kullanıyorsunuz. Apply'e tıklıyorsunuz ve kodu aktifleştirmiş oluyorsunuz. Ardından 5 dolarınızı seçiyorsunuz. Eğer isterseniz burada CSGO skinlerinizle yükleme yapabilirsiniz. GTP ile yapabilirsiniz. Visa, Mastercard'da, kripto ile artık hangisiyle atmak isterseniz yapabilirsiniz. Minimum 5 dolar olması yeterli. Bunu yaptıktan sonra ana sayfaya tıklıyorsunuz. Biraz aşağı iniyorsunuz. Burada random skin kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan da biraz aşağı inip Milspec kasasını buluyoruz arkadaşlar. Şu kısımda göreceksiniz zaten 0.30 dolar değerinde. Zaten az önce göstermiş olduğum kodu kullanırken de sizlere ekstra 70 centlik bir bakiye verecek ve bu kasayı bedava bir şekilde çevirebileceksiniz. Tüm adımları tamamladıktan sonra arkadaşlar tekrardan çekilişimizin olduğu sayfaya geliyorsunuz ve burada sizlerde join butonu çıkıyor. Tıklıyorsunuz ve katılıyorsunuz. Bu kadar. Çekiliş tam 30 gün sürecek. Siz dediğinizde bunun 10 günü de kalmış olabilir, 20 günü de olabilir. Açıklamadaki linkten çekilişin tam olarak kaç günün kaldığını güncel bir şekilde öğrenebilirsiniz. Hepinize bol şans. Şimdi videomuza geçelim. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Hellcase'deyim. Bugün 35 dolarlık bir bakiyem var arkadaşlar. 35 dolardan bugün bir tane bıçak yapmaya çalışacağım. Düşük bakiye diyebiliriz bence. Biliyorum dolar çok yüksek ama yani CSGO'daki itemların fiyatlarına baktığınız zaman 35 dolar gerçekten düşük bakiye diyebileceğimiz bir bakiye oluyor bence. Orta bakiye de diyebiliriz aslında. Çok düşük de değil, yüksek de değil. Tam ikisinin arası gibi. Eğer sen de burada takılmak istiyorsan videoya geçmeden önce açıklamadaki linkten direkt siteye ulaşıyorsun. Buradan refill xm1nn'ı kullanırsan kanka %10 deposit bonus alabiliyorsun. Diyelim 10 dolarlık bir deposit yapacaksın. 11 olarak geçiyor. İşte 1 dolar ekstra geliyor koddan sana. 100 atarsan 110 oluyorsun falan filan. Herhangi bir limiti sınırı yok. Burada CSGO skinlerini atmak istersen yine kripto, cartı hepsi bulunuyor. Bilgin olsun. Şimdi 35'te bir case battle bakalım. Ne vardır abi? Güzel bir case battle varsa direkt katılmak istiyorum. Ama hep küçük falan dönüyor genel olarak. O zaman ne yapalım? Biz kendimiz açalım arkadaşlar direkt. Ver abi bir tane StatTrak 11 dolardan 9.77'ye düşmüş. Hadi bakalım. Şöyle bir tane Asiimov vurmadık mı bir anda? Şunda kalsana. P90'a gitti. Ne abi bu? StatTrak pahalı da olabilir. 4.76. Bir tane de shard geldi ama okey değil. Bir tane daha deniyorum bu kasadan. StatTrak olduğu için bir anda böyle bir şey gelip çok pahalı olabilir. Bıçak geçti falan ama Worm God bence hiç pahalı değildir. FN olursa ayrı bir şey tabi. Well-Worn StatTrak. Aç abi ikili. Kasaya yapıştık kaldık ama vereceğini düşünüyorum bir tane güzel bir drop. Imperial Dragon, Fire Elemental. Pahalı da olabilir, ucuz da olabilir. Hiçbir fiyat skalası yok aklımda. 33 geliyor. Tamam, 40'a çıkardı bu bizi. O zaman 4'lü açıyoruz abi şimdi. Let's go. Hadi bakalım herkes. Ver babaya şöyle güzel bir şey.
Sarı bir şey var orada ama bilmiyorum ki ne kadar. 48 dolar güzel. 13, 14 bu. Tamam tamam arkadaşlar. Bunlar güzel. Şimdi bu bizi 50 dolara çıkardı. 35'ten 50'ye çıktık. Bu kasa güzel. Benim hoşuma gitti. Ondan sonra benim beğendiğim kaslar arasında bir dakika, Knife 87. Arkadaşlar bence şöyle bir şey yapalım. Şöyle, tamam mı? 87 88 dolar desem. 88 dolara direkt bıçak %50 abi. Buraya getirmişken bence bunu aldık ya. Sol, let's go. Erkek adam sola yatırır lan. Dur dur, çok güzel arkadaşlar, diyorum size erkek adam sola yatırır abi. Erkek adam sola yatırır. Sağa yatıran nedir bilmiyorum arkadaşlar. Ama bence erkek adam sola yatırır. Bu kadar basit. 88 dolarlık bıçağımızı aldık, kaçıyoruz. Baba bugün de başardı arkadaşlar. Bize bak, düşük bakiye fark etmiyor. Orta bakiye fark etmiyor. Büyükte zaten içinden geçiriyor sitelerin. Itemları çekerken de şöyle yapıyorsunuz. Buradan ayarlara tıklıyorsun. Trade linkini giriyorsun. Buradan send diyorsun kanka. Şuna tıklayıp çek dediğinde withdraw'a tıkladığında direkt gönderiyor 5 dakika içerisinde. Fakat ben bunu çekmeyeceğim. Ben ne yapacağım? Ben o kasanın fiyatına boşuna bakmadım. Büyük ihtimalle sattığım bıçaktan daha kötü bir bıçak gelecek. Çünkü sitelerdeki genel bıçak kasaları böyledir arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim size? Şöyle zaten aşağı indiğiniz zaman şanslarını görebilirsiniz. Bunların şansı çok düşüktür. Gelebilir mi? Tabii ki gelebilir. Ama toplasam burası hani %5 ya vardır ya yoktur. Şu güzel bıçaklar falan. Bak Navajalar %6, %6 görüyor musun? Yani. O yüzden hani %50 ihtimalle bu kasadan başını alacaksın. %40 ile falan da böyle hani bu civar işte ne bileyim 110, 120, işte 70, 60 o ara bir şey alırsın. %5, %10'la da böyle manyak şöyle 700'lük, 800'lük, 500'lük eşyalar da gelebilir tabii ki. Denemeden bilemeyiz. Ben sırf bu kasa indirimde diye denedim. Shadow Daggers Blue Steel geldi. Umarım 88'den pahalısındır. Kötü durmuyor o kadar ama 75. Tamam arkadaşlar, daha fazla zorlamaya gerek yok. Ben bu bıçağı alıyorum. 11.000'de burada altınım var. Şöyle göstereyim sizlere. Tıkladık abi buna. Bu da arkadaşlar upgrade yaptıkça sizlere işte birikiyor bu puanlar. Böyle ekstradan kasa açıp skin alabiliyorsunuz bedavadan. Hellcase'in güzel bir özelliği. Şöyle bir M4, bir tane de teknen geldi. Alttaki kötü, bence üstteki iyidir. İkisi de 5 dolar neredeyse, güzel. Hatta şöyle yapalım. Ben bu M4'ü sizlere vereyim. Sen de abi bunu gönder bakayım. Var mıdır elinde? Bazen eşyalar elinde olmayabiliyor. Şu an olduğu gibi mesela. Dedi ki burada bu elimizde yok. Bunun yerine şunlardan birini al. Ben bunu seçtim bakalım. Bu var mıdır? Bu da yok kanka. Evet, Hellcase'in gene bug'ı arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ulan eşyayı çekemedin. Arkadaşlar nasıl diyeyim size? Zaten sağ altta az önce gelen uyarıda bütün envanterinin bir saatte bir yenilendiğini söylüyor. Bunu çek dediğiniz zaman bir saat sonrasında burada çok daha fazla eşya alıyor. Bilginiz olsun, onu söyleyeyim. Bir de şunu uyarısını da yapayım. Eğer biraz beklerim diyorsanız mesela hemen şöyle anlatayım sizlere. Transferi tıklıyorsunuz. Buradan bakiyenizi ShadowPay'e aktarıyorsunuz abi. ShadowPay.com zaten çoğunuz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hellcase bakiyenizi oraya aktardığınız zaman örneğin bu bıçağı 75 dolar ya bu. Oraya geçtiğinde bu 75 olarak geçiyor. Ama siz bunu ShadowPay'den 60'a falan bulabilirsiniz. 15 dolar daha ekstra bir eşya alabilirsiniz. ShadowPay'e aktararaktan daha ekstra eşya çekebilirsiniz. Tek olayı 24 saat bekletmesi. Buradan satıyorsun, transfer diyorsun. Bakiyene giriyorsun, çekiyorsun. Burada yazıyor zaten 24 saat içerisinde onaylandığı falan filan. Ben daha önceden de şöyle göstereyim. 500 dolar 500 dolar çekmiştim arkadaşlar. Kesinlikle oradan çekmek daha karlı. Onu söyleyeyim size. Ben bunu siteden kripto olarak isteyeceğim video çektiğim için. Onu da söyleyeyim. Şunu satayım. Hatta ben bir tane daha upgrade deneyeceğim. Şöyle bir 5 dolarlık bir eşya diyelim. Tamam, şu Glock var mıdır? Bu Glock'lar falan genelde elinde olmuyor. Çünkü çok beğenilen skinler olduğu için bunlar. Ve niye basamıyorum bilmiyorum. Ha tamam, şöyle gönderdik bakalım.
Geldin değil mi? Ha, tamam, ucundan da gitme artık. Da şöyle bir gönderirsen güzel olurdu ama göndermedi. Bunu gönder dedik. Deagle var mıdır? Bu da yok. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir 5 dolar civarına bir tane skin bakıyorum sizlere. Bunu bir deneyeceğim. Benim yaptığımı yapmayın. Ben sırf şu an videoda çekmeyi göstermek için yapıyorum. Sizin işte ne bileyim item'ı satıp bir daha bir daha oynamanıza, olan item'ı almaya çalışmanıza, denemenize gerek yok. Bekleyin, çekebileceksiniz zaten her türlü. Beklemezsen de ShadowPay aktar, anında gönderiyor zaten ShadowPay. Sadece bakiyenizin aktarılması 24 saat sürüyor. Bilginiz olsun. Bunu denedik bakalım. Bu var mıdır elinde? Buna da yok dedi. Tamam, şunu ver dedim. Bu M4 var mıdır kanka? Bu M4'ü galiba gönderiyor. Bekletti. Aynen. 5 dakika içerisinde trade'imizi gönderecek. Arkadaşlar bu kısmı sonradan eklemek zorunda kaldım. Trade'im şöyle geldi. Kayıtta bir sıkıntı olduğu için trade'i kabul ettiğim kısmı gösteremedim. Bilginiz olsun. M4 kaç para? 76 lira. Ben de daha yeni bakıyorum. Bunun çekilişine katılmak için de videonun açıklama kısmından Discord'a, Twitter'a gelip katılabilirsiniz. Bilginiz olsun. Siz de Hellcase'e takılmak isterseniz açıklamadaki linkten gidip buradan refill'e tıklayıp xm1nn kodunu kullanarak dediğim gibi %10 depozito bonus 70 cent bedava alabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.